Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle World Conqueror dört Moğolistan'la beraberiz. Gördüğünüz gibi e, maalesef kayıtta bir sıkıntı oluştuğu için Japonya'dan birkaç bölüm aldım. Ondan sonra e, şey yaptım, düzelttim kaydı. Doğu Çin'i aldık, Kore'yi aldık. Ondan sonra Güney Çin'i bir kısmını aldık. Tayland tarafını aldık. Şöyle Pantom'a da gireyim. Gördüğünüz gibi iyice ilerliyoruz. Burada çok da bir şey yok. Japonya'da birkaç şehri alıp generallerimi direkt Nazilerle savaşmaya göndereceğim. Yani bu bölümde şey işi bitti denilebilir. Japonlarla işimiz. Burayı da aldık. Evet. Japonya bizde. Şimdi ufak ufak kaçalım buradan. Şu adamı şuraya koyalım. Birkaç gemisi falan var. Boş verin. Bir işe yaramaz onlar. Gemilerle istedikleri kadar şey yapsınlar. Saldırı yapsınlar. Şehir olmadıktan sonra hiçbir işe yaramaz zaten. Şimdi hocam. Bakalım Batı cephesine inşallah gireceğiz. Bir sıkıntı olmazsa. Köyler falan da alalım. Bu birkaç tur seri geçecek. Japonları bombalayacağız. Ama geçen bölüm bayağı güzeldi ya. Şeyi iyi kazıkladık. <laughs> Amerika'yı. Şimdi ulan yanlış bastım. Neyse fark etmez. Şimdi benim toplamda üç generalimi atadım büyük ihtimalle. sekiz general atama hakkım var. Bakalım kaçını atamışız. Ya bilmiyorum, birini ölmüş falan da olabilir yani. Tur geçsin hemen bakalım. Almanlar iyi ilerledi yalnız. Yani Sovyetler tutuyor da. İngiltere falan bakın. Şu sol köşede dolar işareti var. Dolar işaretinin altında şeyi almışlar. Londra'yı büyük ihtimalle de. Bakarız. Ha, tamam, onlar çok da önemli değil. Atam yok zaten. Hocam. Bunlar ölse de çok da bir şey değişmez. Yine general atama hakkım var. Atarız yani. Birkaç general. Hocam senden isteğim ne biliyor musun? Sen Batı cephesine git abi. Nanking var, Pekin. Şuraya al abi. Nasıl adamlar basabiliyorum? Bana bir tane ağır tank bas. Kimi koyacağım acaba? Onu çok merak ediyorum da. <laughs> Ulan koyacak adam yok. Huhu. Neyse ben kaçayım da ufak ufak. To- Şu anda koyabileceğim adamların tamamı topçu. Da ayarlayacağız mecbur. Yapacağım bir şey yok.
Biraz şehirlere dizelim. Hmm. üç tane roket atarlı yok. iki tane olsun. Onlar da hızlı hızlı gitse. Bakalım bir şeyler ayarlayacağım da. Ne kadar hızlı A- Avrupa'ya ulaşırsak o kadar iyi olur. Yoksa bizim adamlar dayanmaz ya. Manyak oğlum bizimkiler. Daha Amerika'yı alamaz bunlar ya. Sıkıntı yok. Yine de bunun boşa gitmesini istemiyorum. Kurtçu tanıyabilir. Lip. Lebanlar. Leb'i verelim ya. Leb zaten yavaş adam. Hızlı hızlı gitsin. Ondan sonra sana adam yapalım. Bunu bizim Hacı abiyi verelim. Bunlar da gidecek de nasıl ulaştırırız o onun hakkında fikrim yok. Şimdi hocam Japonya'yı tamamen bitirmemiz lazım bu bölümde. Ya bütün toprakları benim almam lazım. Pardon Avusturya. Pardon Avustralya pardon. Yapabileceğim şey yok kardeş. Bütün toprakları ben alacağım. Bundan sonra büyük ihtimalle Japonların hiçbir toprağı yok. Da ben e, Japonları yendiğim için bilmiyorum. Yapay zeka nasıl mantıkla ilerlediyse Hitler fazla ilerleyememiş. Afrika'da fazla bir ilerlemesi yok. Amerika'ya girememiş. Asya'ya giremedi daha. Hala Avrupa'nın içinde çatışmalar yaşanıyor da. Ben gelince durdururum onların hepsini. Sıkıntı yok. Wow, savunmaya geçmişsiniz. Helal olsun. Yapar mıydınız ya siz savunmayı? Lan bizim Hacı Hacı ilerletmeyi unuttuk. Oyundaki en hızlı adam bu ya. Gerçi bir tık daha hızlandırılanlar var da. Bilmiyorum, ben daha şeyi açamadım onun kilidini. Adam mükemmel kardeşim. <laughs> Ülke değiştiriyor. Her gittiğinde ülke değiştiriyor. Japonya biter mi abi?
Gitmedi. Niye lan? Nerede hata yaptık? Şimdi bunların kesin bir yerde limanı var bu ipnelerin. Sovyet limanı. He, tamam tamam. Dur şuraya. Şimdi oyun limanı da adamlar sayıyor. Tamam. Elinde üç tane liman var. Yanlış saymadıysam. Yani ben de o Kore, Çin, Japonya üçlüsünden saydım. Onları alınca biter. Olmazsa da sıkıntı yok ya. Bakarız zaten, e, şehri olmadığı için şeylere bombalama yapamazlar. Yani bombalama yapamazlar dediğim giremezler şehri. İstediği kadar bombalasın kardeşim. yüz tur, iki yüz tur bir şey değişmez. İspanya her zamanki gibi duruyor. Bir şey yapamıyor. Aslında potansiyel var. Yani ben olsam Amerika'yı indirttirirdim de İspanya'yı işte. Maalesef bazı şeyler öyle ilerlemiyor. Hacı abi bizimkilerle vuruş da şuradan kuzeye çık direkt. Doğu Türkistan tarafına. Aldık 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 aldık. Oo. Wow, Hacı abi zenginiz. Parası var ha. Arkadaşlar görüyorsunuz mu adamların? Vay nerede nasıl varsa anasını satayım parası neyse de. Düşür abi şu gemiyi. Şey daha mı iyiydi? Dur. Seul'a gir. Ship. Neyse arkadaşlar bu bölümlük benden bu kadar hallettik. Gördüğünüz gibi Japonya'yı bitirdik. Artık Batı cephesine doğru gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.